Now.
Şimdi.
Nowhere.
Hiçbir yer.
Nuclear.
Nükleer.
Number.
Numara.
Numerous.
Sayısız, çok sayıda.
Nurse.
Hemşire.
Nut.
Fındık.
Obey.
İtaat etmek.
Object.
Nesne, cisim, amaç, karşı çıkmak.
Objective.
Hedef, amaç, objektif.
Obligation.
Mecburiyet, zorunluluk, yükümlülük.
Obscure.
Saklamak, gizlemek, karartmak.
Observation.
Gözlem, gözetlemek.
Observe.
Gözlemek, izlemek.
Obtain.
Elde etmek, edinmek, almak.
Obvious.
Besbelli, aşikar, ortada.
Occasion.
Fırsat, vesile.
Occasionally.
Ara sıra.
Occupied. Occupy.
Meşgul etmek, işgal etmek.
Occur.
Meydana gelmek, olmak.
Ocean.
Okyanus.
Odd.
Tuhaf, acayip, garip.
Of.
Elbette.
Off.
Kapalı, dışında.
Offend.
Rencide etmek, gücendirmek.
Offensive.
Saldırgan, saldırı.
Offer.
Teklif etmek, önermek.
Office.
Büro, ofis, makam.
Officer.
Memur.
Officiate.
Görevli, memur.
Often.
Sıkça, sıklıkla.
Oil.
Yağ, petrol.
Old.
Büyük, ihtiyar, eski, yaşlı.
On.
Üstünde, üzerinde.
Once.
Bir kere, bir kez.
One another.
Birbirine, karşılıklı olarak.
Onion.
Soğan.
Online.
Bağlantılı, internet üzerinden.
Only.
Tek, sırf, yalnızca, sadece.
Onto.
Üstüne, üzerine.
Open.
Açık, açmak, açılmak.
Opening.
Açma, ağız, açılış.
Openly.
Açıkça.
Operate.
İşletmek, ameliyat etmek, çalıştırmak.
Operation.
Operasyon, işlem, işletme.
Opinion.
Fikir, düşünce.
Opponent.
Karşıt, muhalif.
Opportunity.
İmkan, olanak.
Oppose.
Karşı koymak.
Opposed.
Aleyh, aleyhtar.
Opposing.
Karşı, ters, karşı çıkma.
Opposite.
Zıt, ters, aksi, karşıt.
Opposition.
Aykırılık, karşı koymak, muhalefet.
Option.
Seçenek.
Or.
Veya, ya da.
Orange.
Portakal, turuncu.
Order.
Emir, düzen, sipariş, sipariş vermek.
Ordinal.
Sıra, sıralı.
Ordinary.
Olağan, basit, sıradan.
Organ.
Organ, uzuv.
Organization.
Örgüt, organizasyon, kuruluş.
Organize.
Düzenlemek, organize etmek.
Organized.
Örgütlü, organize edilmiş.
Origin.
Köken.
Original.
Özgün, orijinal, asil.
Other.
Diğer, öteki, başka.
Otherwise.
Aksi halde.
Our.
Bizim.
Ourselves.
Kendimiz.
Out.
Dışarıda, çıkış.
Out of date.
Tarihi geçmiş.
Outcome.
Netice, sonuç.
Outdoor.
Açık hava, binanın dışı.
Outdoors.
Açık havada, dışarıda.
Outer.
Dış, dış taraftaki, harici.
Outline.
Taslağını çizmek, krokisini yapmak.
Output.
Ürün, verim, çıktı.
Outside.
Dışarıda, dışında.
Outstanding.
Seçkin, üstün, göze çarpan.
Oval.
Oval, oval şey.
Oven.
Fırın, ocak.
Over.
Yukarıya, fazla, bitmiş.
Overall.
Etraflı, tüm.
Overcome.
Üstesinden gelmek, asmak.
Overseas.
Deniz aşırı.
Overweight.
Aşırı yüklemek, fazla yük.
Owe.
Borçlu olmak, minnettar olmak.
Own.
Sahip olmak, kendi.
Own up.
İtiraf etmek.
Owner.
Sahip, mal sahibi.
Pace.
Tempo.
Pack.
Ambalajlamak, paketlemek.
Package.
Koli, ambalaj, paketlemek.
Page.
Sayfa.
Pain.
Sancı, sızı, ağrı.
Painful.
Sancılı, acılı.
Paint.
Boya, boyamak.
Painter.
Ressam.
Painting.
Tablo, resim.